Sinan Oğan konusunda ben biraz farklı düşünüyorum. Şöyle, şimdi bir kere Sinan Oğan C N N International yaptığı açıklamada her iki tarafında olabileceğini ifade etti. E, açıkçası ben Sinan Oğan'ın kendi hissiyatımız tabii, e, taraf belirtmeyecek. Taraf belirtmeyecek. Çünkü Sinan Oğan bir kendi iki bin on sekizde attığı bir Twitter'e tweetledi seçimden hemen sonra. O tweet şu: yıl iki bin on sekiz söz verdik, yıl iki bin yirmi üç sözümüzü tuttuk diyor. Ve o iki bin on sekizdeki tweet'i e, devam ediyor. Artık üzülmeyecek diyor. Çünkü o günkü tweet bozkurtlar dirilecektir diye bir tweet. Dolayısıyla bu tweetten hemen ertesi gün A K P e, Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş bir mesaj yayınladı. Bir tweet attı. Ve bu tweet'i Sinan Oğan da retweetledi. Bu tweette e, Sayın Türkeş parlatılan nişler miş gibi yapmak ve bir seçimlerden Türk milliyetçiliği baş altında uzun iki sayfalık bir yazı kaleme aldı. Ben bu yazının sonuç kısmını hızlı bir şekilde okumak istiyorum.
Tabii.
Şöyle, Sayın Türkeş şöyle diyor. Diyor ki on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan Cumhurbaşkanı seçimi ve siyasi partilerin milletvekili genel seçimine baktığımda üzülerek gördüğüm tablo şudur. Her iki başka görüşe sahip ittifak grubu önem veriyormuş gibi yaptıkları milliyetçiliğe gerekli önem vermemeleri ve Türk milliyetçiliğinin konjonktürel gücünü göz ardı etmeleri sebebiyle sandık sonuçlarının itirazları ve bulunabilen buçuklu oylarla siyasi konumlarını geliştirmeye çalışıyorlar. Niş gruplara verilen tavizler, küstürülen büyük seçmen kitleleri ve bu esnada yapılan fahiş hatalar hala anlaşılamamış görünmekte. Cumhurbaşkanı Sinan Oğan'ın aldığı oylar, veriliş gerekçeleri ve verenler açısından dikkat çekicidir. Keza Milliyetçi Hareket Partisi ve İyi Parti'ye giden oylar da yapılan bütün hatalara ve dikkat eksiklerine rağmen buralarda toplanmıştır. Netice olarak bu seçimin tek ve gerçek galibi Türk milliyetçiliğidir. Bu resmetmeye çalıştığımız yapılar derlenip toparlanabilirlerse ki bu örneğin lig çatısı altında olabilir. Bundan sonraki seçimlere birinci parti ve seçimin galibi Türk milliyetçiliğine değer veren, önemseyen, onun temiz kadrona imkan sağlayan yapı olacaktır. Velhasıl seçimin sonucu lideri Türk milliyetçiliğidir diye devam ediyor. Şimdi bakınız, buradan bu mesajın atılması, sonra da Sinan Oğan'ın retweetlemesi bende şu intibayı uyandırdı. Şimdi Türk milliyetçiliği aslında uzun yıllardan beri öksüz. Nasıl öksüz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin her ne kadar işte efendim bu söylem yola çıksa da az önceki konuşmamda Abdullah Öcalan'a örnek verdim. Daha sonra tütün yasaları, Türkiye'deki o tarımın ilk bitirişini ortaya çıkaran parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Onların döneminde, onların ortak olduğu ittifakta Türkiye'de Avrupa Birliği'nin uyum yasaları çerçevesi, çerçevesinde ne yapılmıştır? İmzalı, yapılan imzalarla beraber tütün kotası, çay kotası konmuştur. Yetmedi, yetmedi.
Profesör Doktor Haydar Baş Bey her zaman şunu ifade ederdi. Avrupa Birliği'ne ben on dokuz Mayıs iki bin yedide Kahramanmaraş'ta Profesör Haydar Baş Bey'in yaptığı basın açıklamasını bizzat canlı olarak iki üç gün önce YouTube'dan izledim. Orada şunu diyor Sayın Baş, sevgili arkadaşlar diyor. on dokuz Mayıs'ın gerekçesi bugünün Avrupa ülkelerinin Anadolu topraklarının özellikle İstanbul işgalinden başlamıştır. Ve lafın devamında Sayın Baş şunu söylüyor. Avrupa Birliği bayrağını kabul etmek, üç hilal ve yıldızı kabul etmemenin başka bir göstergesidir diyor. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Avrupa Birliği'nin taraftarı partidir. Dolayısıyla bu söylemle beraber milliyetçilik ta o günden beri, ta iki bin ikiden daha öncesinden beri öksüzdür. Bu boşluğu doldurmak üzere İyi Parti niyetlenmiştir. Ama İyi Parti de ne yazık ki bu boşluğu dolduramamıştır. Ortaya koyduğu söylemlerle bu kuşatıcı yapamamıştır. İyi Parti de ortaya koyduğu liberal ekonomiyle, İyi Parti de ortaya koyduğu Avrupa Birliği efendim söylemleriyle beraber yine aynı çizginin devamını ortaya koymuştur. Yine bu partiler gerek Milliyetçi Hareket Partisi gerek İyi Parti Türk milliyetçiliği konusunda işte efendim örneğin İyi Parti C H P bu Millet İttifakı'nın HADEP'le yakınlaşması yakınlaşmaması konusunda net bir açıklama ortaya koyamamıştır. En azından koyduysa da milleti ikna edememiştir. Dolayısıyla Türk milliyetçiliği öksüz kalmaya devam etmiştir. İşte bu ortamda Sinan Oğan bu kesimin oyunu almıştır. Yani Türk milliyetçiliği adına umduğunu M H P'de ya da İYİ Parti'de bulamayanların oyunu Sinan Oğan almıştır.
Ya o zaman tarafını belli etmeyecektir. İki tarafa da meyil etmeyecektir düşünüyorsun.
Etmeyecektir ve ve şu anda Türk milliyetçiliğinde, Türk ben şuraya gelmek istiyorum. Türk milliyetçiliğinde yeni bir siyasi yapılanmaya gidilebilir. İyi Partisi, M H P'si, Sinan Oğan'ı yepyeni bir yapılanmaya gidilebilir. Bu, bu bir bu bir e, böyle bir olayla karşı karşıya kalabilir. Ben bu konuda şimdiden bu uyarı yapmak istiyorum. Bakınız, Türk milliyetçiliğinin gerçek sahibi Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Bağımsız Türkiye Partisi ilk ortaya koyduğundan beri, bak yine iki bin yedi seçimlerinde, iki bin yedi seçimlerinde yine on dokuz Mayıs'ta Sayın Baş'ın Maraş, Maraş'taki o basın açıklamasında şunu söylüyor. Bağımsız Türkiye Partisi'nin diyor ne milliyeti kaldı diyor, ne diyor bir şeysi kaldı. O diyor bir hareket partisi haline geldi. Dolayısıyla Bağımsız Türkiye'nin diyor hareketi de Bağımsız Türkiye Partisi'dir, ışığı da Bağımsız Türkiye Partisi'dir.
Peki hocam.
Türkiye milliyetçinin gerçek partisi Bağımsız Türkiye Partisi. Bu şunun için söylüyorum. Son cümlem şu olacak. Eğer bu yeni yapılanmada, yeni yapılanmada biz yine Yine bu sefer de o kandırmaya gelir, başka bir ata gider. Yine Bağımsız Türkiye Partisi görmezden gelirsek, gerçek olmamız gereken yerde olmamız, olmazsak ülkemiz o zaman geri dönüşü olmayan bir yola girer. O zaman işte Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği dip karanlığa gider.
Karanlık.
Biz bu anlamda Türk milliyetçiliğini diline değil, gönlüne alanlardan, bunun söylemini yapan değil, bunun fiiliyatını ortaya koyan, bunun projesini ortaya koyan, milli, ben Türk milliyetçisiyim deyip de Avrupa Birliği savunmak, ben Türk milliyetçisiyim deyip de liberalizm savunmak mümkün değildir. Ben Türk milliyetçiysem milli para diyeceğim. Ben milli ekonomi modeli diyeceğim. Avrupa Birliği demeyeceğim. İşte birisi ülkeleriyle bir ve beraber olmayı sağlayayım. Yani bugün Bağımsız Türkiye Partisi ne diyorsa, geçmişte Profesör Haydar Baş ne dediyse, bugün Hüseyin Baş ne dediyse işte Türk milliyetçinin adresi orasıdır. Bu anlamda ben vatandaşlarımızı ayık olmaya e, davet ediyorum.
Peki hocam.
Bu anlamda Sinan Oğan'ın yeni bir aktör olarak bu anlamda karşı çıkarabileceği